Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün akşam çay saati için hazırlık yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Elif gördüğünüz gibi mutfağa girdi ve ilk olarak bize bir Türk kahvesi koydu. Kaynıyor galiba. Elif. Yok, ödüm koptu Elif. Hep taşırıyoruz bu kahveyi ya.
Evet.
İlk olarak Elif bize bir dibek kahvesi yapıyor arkadaşlar. Sonra da ne yapacaksın bize?
Puding.
Çikolatalı bir puding yapacak Elif bize. Neye ihtiyacın var şu an senin Elif?
Evet, süt.
Süt, puding ve bir tencere değil mi? Bir de bir tane çırpıcı. Haydi o zaman tencereyi alalım ve Elif'ciğim hastasın ve hala iyileşemedin ama hasta hasta da mutfağa girmekten geri kalmıyorsun. Koluna ne oldu Elif? Bir dakika. Ne oldu buraya? Buraya ne oldu?
Poyraz Allah razı olsun.
Ne yaptı?
Senin telefonu, ay hayır, e, şeyi aldı büyük arabaya pat diye koluma attı.
Hii, arabayı mı attı koluna?
Kolumdan burama sekti.
Ah Poyraz sen var ya.
Buramdan kuzenime sekti.
Ciddi misin?
Kuzenimden bacağına sekti.
Yok artık Elif. Önce kahveyi taşırmadan bir dolduralım kahveyi, tamam mı? Ve işte ihtiyacımız olan tencere de burada. Elif bir çalkalayalım bunu anneciğim. Gel bakalım şöyle. Bir çalkala bakalım onu şimdi.
Tamam, kızı açtım.
Sonra oraya süt dökeceğiz. Ölçeğini oku bakalım ne kadar süt giriyormuş içine. Çalkala annem. Çalkala, dök o suyu. Dök dök Elif.
<laughs> Allah'tan bir mutfağa girdim.
<laughs> Sakar. Elif ya yüzünde de boya kalmış ya Elif.
Evet kalem.
Evet arkadaşlar şimdi getir bakalım.
Çünkü ben bugün bütün en yaramaz.
Elif. Allah'ım inşallah bugün yapacağız biz bu pudingi.
<laughs>
Alt tarafı yapacağın şey süt ve tozu karıştırıp puding elde etmek.
Hadi bakalım.
Başka bir şey değil. Okuyalım bakalım Elif arkasından önce. Dur bakalım. Tarifine bakalım. İki buçuk su bardağı süt girecekmiş Elifciğim.
Bitiyor galiba.
Taşıyor mu?
Yok yok.
Hemen bak ona. Ben de sana bir tane bardak vereyim şimdi. Bir tane su bardağı ihtiyacımız var. Nerede? Nerede? Bu olur mu acaba Elif ya? Gel gel.
Ama anne ben böyle hiç şefe benzemiyorum. Şef, şef, şef şapkam ben.
Şef mi? Hadi şef önlüğünü giy. Gel gel şapkam diyor. Gel buraya gel. Şaşkın gel. Önlükler burada. Al bakalım şu önlüğü giy bakalım şöyle. He. Elif bir puding yaparak şef oluyor ya. İnanabiliyor musunuz?
<laughs>
Aman Allah'ım. Kahve taştı Elif. Kahve taştı ya.
Taşmadan sonra. Kahveler hazır. Aa, hazır mı?
Hazır bence, dolduralım hadi.
Kahveler hazır.
Bir dakika dur, dolduralım önce hemen, öyle yapma. Şimdi önce servisi hazır olduğu zaman sonra zile basacaksın sen.
Tamam.
Çekil bakalım, o tehlikeli senin için. Ben onu doldururken sen de iki buçuk su bardağı sütü bu tencereye dökeceksin, tamam mı anneciğim? Haydi bakalım.
O zaman hangi?
Evet, kahvelerimiz hazır.
Tamam şimdi.
Kim götürecek kahveleri?
Tabii ki.
Babam mı gelip alacak?
Hayır, müşterimiz gelip alacak, Allah Allah.
Ha, müşteri mi gelecek? Hadi bakalım.
Kahveler hazır.
Hadi bakalım müşteri kim acaba?
Oo, kahveler hazır mı?
Ha, müşteri geldi.
Kahveler hazır.
Ama tatlı yapılacak bu hanımefendi. Şimdi puding de yapacak.
Kahve de yapacağız.
Oo. O zaman ben önce kahvemi alıp gidip içeyim keyif.
Evet. Aa, kendi kahvesini alıyor.
E, ne yapayım?
Tepsiyi alsana, beraber içelim balkonda.
Tepsiye alsana ya.
Siz de mi geleceksiniz?
Evet, biz kahve içerken Elif de burada puding yapacak.
Ee, yalnız ben demin bir şey duydum. Elif dedi ki müşteri herkes kendi kahvesi kendi alacak dedi.
Bak ya Elif ya.
Öyle dedim.
Değil mi kızım?
Tamam, ben de kahvemi aldım. Hadi bakalım.
Hey!
Ne oldu? Tamam aldım işte. Hadi sen de puding
Sinire bak, sinire bak.
Koy buraya.
yap bakalım.
Koy buraya!
Bak. Zile basmadan alma diyor yani. Hadi bas. Bas bakalım zile.
Alma. Bana yardım et. Puding yapacağız.
Aa! <laughs> Elif.
<laughs>
Neyse ben burada oturayım o zaman, burada içeyim kahvemi, olur mu? Sen de burada puding yap.
Elif Hanım kahve için teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Sütü dökelim. Elif tut bardağı. Tamam tut bardağı.
Thank you.
Elifciğim bardağı tut.
Thank you de bakayım.
Eli.
Thank you.
Hadi lütfen.
Aa Elif ah sen var ya. Evet. Evet bir bardak.
Doldur doldur doldur.
Aa!
Lan sen nasıl bir garsonsun?
Bağırma Elif, kardeşin yatıyor. Bağırma.
Ya ben şefim lan şefim değil mi?
Bir. Sen daha bir bardak sütü dökemiyorsun. Bir de şef olacakmış. Şuraya bak.
O zaman o zaman garson şey ben şunu
İki.
Anne senin ben şimdi doldurmana başlatacağım.
Üç. <laughs> Mahvoldu her yer.
aslanım. As
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ay ben var ya bu tatlıyı ne yerim ne yaparım.
Elif sen çok kötüsün ya. Bu ne ya? Kızım bu nedir ya Allah aşkına ya?
Ay zilime geldi.
<laughs> Dök onu da. Dök onu da.
Ay ben muzu doğrayacağım ya.
Çok becerikliyiz maşallah. Bugün de çok hamaratız.
<laughs>
Hadi gel. Tozu dök ve karıştır. Eyvah her yeri batırdık vallahi. Bir puding bile yapamıyoruz. Beceremiyoruz. Elif bu ne?
Ben muzu doğruyorum bana.
Elif muz doğuruyor şu anda. Puding olmadan muzu doğuruyor. Böyle bir şey yok. Sözde Elif yapacaktı ama her şey bana kaldı.
Tamam anne ben yaparım. Bir şey becerdiğin yok zaten.
Aç şunu aç. Yırt şuradan şöyle he. Getir. Yavaş Elif. Hii! Puding tozlarını da döktün. Çırpıcımız var mı? Ya şurada bir tane ufak bir tane var.
Ama hadi kahvem bitmeden tatlı getirin.
Evet evet kahve soğudu. Ben kahvemi bile içemedim.
Çabuk çabuk ya müşterimiz.
Getir ver onu ver onu.
Azıcık beklenmektedir. Geç kalmışızdır.
Basıp durma.
Çok yoğunuz.
Basıp durma. Allah'ım bir de zile basıp da duruyor ya. Sanki çok bir şey yaptı da. Evet bunu da döktük şöyle. Geç şimdi bakalım Elifciğim, hadi bakalım.
Güzel toparlı yemekteyiz.
Zuhal Topal'ı yemekte miyiz? <laughs> Zuhal Topal bunu görse programı kapatır Elif. İptal yani. Bir daha böyle program yok der. Hadi bakalım karıştır şimdi. Sen onu yapana kadar ben de ne yapıyorum? Kahvemi alıyorum ve kahvemi içiyorum balkonda. Hadi bakalım.
Zilimi getir bakayım.
Evet kahveler bitti. Bakalım tatlı ne alemde. Hala bitmedi mi? Hala puding yok ortada. Ocağın altını da en kısa almış ya. Yapma. Elif ne alemde puding bitiyor mu? Olacak mı inşallah? Bugün yiyecek miyiz? Ha?
Bak anne.
Bugün yiyecek miyiz inşallah Elif bu pudingden?
Gel sen yap anne çok kolaysa.
Aa, bir de sinirleniyor. Tamam sen çık bakalım, birazcık da ben çevireyim.
Bırak.
Tamam biraz ben çevireyim Elif.
Bir zilimi getir bakayım sen.
Aa, daha yemek bitmeden zile basıp duruyor.
Zuhal Topal'la program kapatılmıştır. Asistan kovulmuştur.
Asistan kim oluyor?
Sen?
Aa, iyi benim canıma minnet. Hazır olduğunda çağır beni. Hadi bakalım.
Sen ne alemdesin?
Babası.
Gel bakayım.
Bu kız yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. Ay beni çekiyor arkadan bir de.
Niye?
Hiçbir şey yapmıyor bu kız ya. Elif yapsana pudingi.
Ama abi kahvem bitti, puding gelmedi.
Baksana hareketleri, tavırlara bak. Ha, Poyraz da geldi.
Ne oldu, sen ne istiyorsun anne?
Evet arkadaşlar, şimdi son dokunuşları yapıyoruz.
Elif'ciğim nihayet ortaya bir puding çıktı. Evet arkadaşlar, Elif pudingleri yaptı ve son dokunuşları.
Sen orada kahve içerken ben burada çalıştım.
Evet doğru söylüyorsun ve Poyraz da geldi.
Evet, şimdi e, süslemelere geçiyoruz. Şimdi ilk önce böyle çubuklar, sonra kek kırıntıları, sonra muz, bir de ceviz. Bir anda kadar.
Oo, çok da güzel görünüyor Elif.
Anne ben de. Bak Poyraz yaptı bile.
Tamam, sen de yiyeceksin. Başlayalım mı? Önce kekleri serpiştireceğiz Elif.
Evet, şimdi ilk olarak ha.
Bak şimdi.
Anne ben yapacağım.
Ben yapmayayım.
Sen yapma.
<laughs> Tamam bıraktım, tamam, benim yapmama izin vermiyorsun Elif ya. Tamam sen yap hadi.
Şöyle.
Evet çok da güzel oluyor Elif. Hadi bakalım, o zaman ben de muzları atayım üstüne. Dizeyim mi?
Hayır, sen hiçbir şey yapmayacaksın. Hayır.
Aa, şuna bak sen, her şeyi kendi yapacak. Çok da güzel görünüyor arkadaşlar. Evet Elif, takipçilerimize bir soru soralım mı? Arkadaşlar siz evde annenize yardım ediyor musunuz? Mutfağa girip de bu şekilde puding olsun, kek olsun, pasta olsun, börek olsun, bu tarz hamur işleri ya da tatlı çeşitleri yapıyorsanız ya da yapmayı seviyorsanız ya da yemeği seviyorsanız yorumlara yazın.
Ya da sevmiyorsanız yazın.
Elif çok seviyor mutfağa girmeyip bir şeyler yapmayı, değil mi Elif?
Evet.
Mutfağa girip de böyle mutfakta bir şeyler yapmayı çok seviyor. Siz de seviyorsanız arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Haydi bakalım şimdi devam ediyoruz. Elif şova dönüştürdün ama iyice bu işi anneciğim ya. Alt tarafı alacaksın şöyle. Tamam, biraz bana da müsaade et. Elif biraz ben de yapayım anneciğim.
Ya.
Evet sen devam et anneciğim. Evet. Muzları şimdi çatal alalım bir tane.
Abo.
Bir dakika çatal alayım şuradan.
Anne, anne.
Herkes işin içine girdi. Aa, ne yapıyorsun ya?
Ben yemedim.
Yapma.
Ben yemiyorum.
Öyle olmaz lütfen. Birazcık saygı. Lütfen birazcık saygı. Muz dizelim şöyle biraz etraflarına şöyle, evet. Biraz bir tane de şöyle ceviz koyalım. Bir tane de şöyle çubuk batıralım.
Dökme oğlum üstüne.
İşte sunum. Al bakalım. Bu senin olsun.
Ben yemem. Ben yemem.
Aa, dur, daha dilim basma.
Yemeyecek misin? Ve evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz
Anne, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
hoşça kalın.